Grubumuzu hedef alan, itham eden açıklamalarda bulunmuştur.
Ne demişim?
Ar damarı olmamakla itham etmiştir grubumuzu.
Hayır, kimin ardamarı yoksa?
Ben söz istiyorum sataşma.
Sayın Bozdağ, sataşma nedeniyle 2 dakikalık süre veriyorum. Yeni bir sataşmaya mahal vermeyiniz lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sataşma vesilesiyle söz aldım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepimiz diyoruz ki hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Kural bu. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama bir şey daha görüyoruz. Bu kürsüler sanki mahkeme salonu. Türkiye'de suçları soruşturmakla görevli Cumhuriyet savcıları suçlu, haklarında herhangi bir iddia bulunan ve soruşturmaya konu olunan kişilerin hepsi savcılar tarafından zorla suçlanan insanlar. Burada bir yargılama ve mahkumiyet yapılıyor. Bu kişilerin haklarına saygısızlıktır, doğru bir şey değildir. Cumhuriyet savcıları veya bir başkaları hem soruşturulanlar için hem de soruşturanlar için hem de yargılayanlar için yanlış bir yaklaşımdır. Bu doğru bir şey değil. Buralar kürsü değil. Bu savunmalar bu kürsüde değil, mahkeme salonlarında yapılırsa yerini bulur, daha doğru olur diye düşünüyorum. Bir başka şey, Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Her şey gözünün önünde olan, yapılan hizmetlere baktığınızda siz buna hakkında herhangi bir savcının iddiası, mahkumiyet kararı olmayan birine çete diye itham ederseniz ona karşı da büyük bir haksızlık yaparsınız. Kendi de burada yok. Ama çeteden yargılananlar, çete iddiasıyla soruşturulanları, kovuşturulanları, demokrasiye darbe vurmak isnat ve iddiasıyla yargılananları milletvekili olmak
Teşekkür ediyorum Sayın Bozdağ. Teşekkür ediyorum.